Evet arkadaşlar, Undawn meşhur artık telefonlarda olan Life, Life After benzeri P U B G karışımı bir tane oyun olan Undawn artık bilgisayarda da var. Bilgisayar ücretsiz bir halde var. Oyunumuzun çevrimiçi P V P'si var, eşli oyunu var, Türkçe arayüz dilli var. Rahat ve ücretsiz bir şekilde yani. Ben sizin için oyunun içine bir giriyorum, oyunu bir deniyorum. İki buçuk saate yakındır oyun oynadım. Güzel. Akıcı üsluplu. Yani oyun içi biraz emülatöre yakında olsa yine de oyunda size bilgisayarı hissettiriyor. Öyle bir şey var. Oyun yeni olduğu için oyunun içinde çok kişi var. Yani oyunda canı sıkılmıyor ve oyunun çeşitliliği var. Yani avlanma olsun, zombiler olsun, kendi evinizi inşa etmeler olsun, silah üretmeleri, A K, H K silahları, sunucular, birlikler kurmalar olsun. Ben arkadaşımla beraber oynadım. Ve size de tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Oynadıkça oynatıyor kendini. Ve ilk başta da şöyle güzel bir yanı var. Ulaşım olarak size ilk başta bir motor veriyor. Motor ile de her yere rahat bir şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İlk başta size verdiği silah da shotgun, pompalı. Bu da güzel oluyor. Ha, dışarıda kalmıştım, eve gitmedim diye bayılmıştım. Yine o. Kusura bakmayın, az önce oyunu kapattım. Eve gitmedim diye bayılmıştım. Şimdi arkadaşlar alt tuşuna bastığımız anda mouse açıp kapatabiliyoruz. Tab tuşuyla hemen elektronik sistemden motorumuzu çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi motorumuz bizde. Motorla istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Daha üst tarafta gördüğünüz gibi avlanmalar var. Sandıklar var. Bak şu etli mesela hayvanlar. Elmalar, ağaçlar akı. Sandıkları almamız lazım. Sandıkları niye almamız lazım? Sandıklar mesela yerdeki sandıklar. Şu an bak elimde A K var. Size ufak bir çatışma yapayım sizin için. Hemen Shift bir ile basabiliyorsun. Can. Shift bir can olduğu gibi Shift iki de cephane. Normal emülatör usulü yapmışlar bilgisayar versiyonunu. Yani şöyle diyeyim size. Şöyle yatalım. Gördüğünüz gibi sol tarafın durumu belli. U hayatta kal, B sırt çantası, O üret, görev, takım. Silahlarımız belli. E ben daha yeni bir oyuncu olduğum için pek bir şey açık değil. Yani bu konuda söyleyeceğim şeyler kısıtlı. Ama en azından size şu an oyunu ilk başta gösterebiliyorum arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Güzel, zevkli bir oyun. Buradan rahat bir şekilde bence oynayabileceğiniz, takım arkadaşlarınızla beraber hiçbir sıkıntı yaşamadan Güzel bir oyun. Ben sevdim ya bu oyunu, ben sevdim. Buraları tarıyorlar. Oo hocam sen geldin mi? Hoş geldin.
This is exactly what I need.
Burada Japon yapıştırıcısı buldum ya.
I prefer explore. Let me check what's in the box.
Güzel. Yani öyle arkadaşlar. Bu oyunu rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Size de tavsiye ediyorum. Tabii ben direkt eve bir gideyim. Eve hemen B. Üretim masası direkt ışınlanalım, evimize gidelim. Eve yatalım. Bir sıkıntı yaşayacağız. Evimiz ilk başta şimdi herkese kötü gelebilir. Lakin tek katlı bir ev olduğu için daha şekilde sıkıntı çekmeden yani geliştireceğiz evimizi. Güzel bahçe kuracağım sözü. Evimiz böyle. Böyle bir ahşap yerimiz var. Bir ağaç evimiz var. Bu evimizin kendi içi. Burada uyuma, uyumak sağlığı yükseltir. Aylakta çalışma masaları var. Silah masaları var. Ben size şöyle bir göstereyim. Mesela bu silah masaları. Şimdi burada istediğiniz gibi silah üretebilirsiniz. Zırh üretebilirsiniz. Bu materyalleri yapmak için de hemen dışarı avlanıp ve ağaç keserek, taş kırarak topladığımız materyal hemen geliyoruz burada ve arıtma yapıyoruz. Şu an ben sadaka hepsi arıtma için burada yok. Ayrıca ekipman tamir yerimiz var. Burada isterseniz silahlarınızı tamir yapabilirsiniz, oran yapabilirsiniz. Her sıkıntı yok. Hemen size dışarıdaki ağaç evimi göstereyim. Burası hazır kurularda geliyor. Sadece şu küçük evi siz kendiniz yapıyorsunuz. Duvarlarını, çatısını, üstünü, her yeri size ait. Arkadaşlar şöyle diyeyim size, burası güzel bir yer. Şöyle içinde kalmak için oh, masası. Yani güzel bir oyun. Ben sevdim. Size tavsiye ederim. Size de TikTok'a ufak ufak videolar atacağım bu oyun için. Takip ederseniz sevinirim. İyi günler diliyorum arkadaşlar.